Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tripod açıyoruz.
Evet, şimdi bu tripodu açacağız arkadaşlar.
Evet.
Ee, makasımız nerede?
Burada burada. Burada.
Getir bakalım. Onu da
İlk başta
şuradan açalım.
popitle yapmışlar.
Umarım kırık değildir arkadaşlar. Çünkü yorumlarda kırık gelenler oluyormuş.
Evet, bayağı uygun fiyata aldık.
Evet.
Kaç paraydı? üç yüz beş.
Ben bunu kargo dahil üç yüz beş liraya aldım arkadaşlar. Aç Lina.
Bunlar çubuğu. Evet.
Bu ışığımız.
Bir şey mi?
Şöyle.
Hop. Böyle.
Evet.
Şöyle bir şöyle göstereyim. Şöyle bir çubuk çıktı.
Şöyle ışığımız çıktı.
Şimdi ben hala anlayamadım. Anne bir baksana.
Şu, o parçası şöyle bir telefon tutmak için şöyle yaylı.
Bir şey
Ee, bu da telefonu yani böyle eğmek için. Yine şöyle bir parça çıktı. Bu kadar.
böyle açtım.
Evet, kurulumla ilgili bir şey çıkmamış ama tabii ki de kurabiliriz.
Kolay. Şu ışığını alalım.
Buradan şeyleri boyu ayarlamak için. Şöyle.
Aa, <laughs> bilmiyordum. Bu nereden takılıyor acaba?
Şimdi arkadaşlar bunu buraya takıyoruz galiba.
Onu oraya mı takacağım?
Evet, bu telefon tutmak için.
Şunu çekelim, gözükmüyor.
Biraz sert. Bayağı sertmiş. <laughs> Evet, takamadık şu an. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, biz yanlış yapmışız.
Evet. Hayır, yanlış yapmadık. Şöyle yani değilmiş. Önce şu parçayı çıkarmamız gerekiyormuş.
Biraz yanlış yapmışız.
Şöyle. O parçayı buraya takıyoruz arkadaşlar. Şöyle daha sonra.
Sıkıyoruz.
Yani bunu bunun içine takıyoruz. Evet, şu an oldu.
Şöyle burada telefon var. Bunu deneyelim.
Hı. Evet, şu an oldu. Telefonu da takalım bir tane.
Bir dakika anne, şunu şuraya koyalım.
Bir saniye Lina'cığım. Evet, gayet yani sağlam tutuyor gibi gayet.
Şunu da takalım.
Şöyle.
Ay. Nereye kadar uzuyor?
Bu nereye gelecek acaba? Bir saniye, hemen bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, burası zor takıldığı için e, size de gösterelim dedik.
Evet, şurası da böyleymiş arkadaşlar. Şöyle takacağız.
Değil mi anne?
Evet.
Şimdi bunu sıkıyoruz. <laughs> Tornavida gibi.
Şunu tutar mısın?
Evet, böyle arkadaşlar. Yani şu da şuradan sabitleniyor. Şu mandaldan da boyunu açıyoruz.
Boyunu açalım bence. Oha, bayağı şeymiş.
Şimdi bunu evet.
Göstereyim mi?
Evet, gel buraya al telefonu gel. Burada ışığı açalım.
Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar şurada fiş var. Ee, şimdi annem fişe tak takacak ışığın yanması için.
Evet, bir saniye. Bir dur, dur Lina, geliyorum. Evet, şöyle bir adaptör.
Evet.
Adaptör çıkmıyor içinden. Şu an şöyle bir adaptör buldum.
Kendimiz takıyoruz. Biz de ışığına bakalım.
Hı, bir saniye.
Ay.
Evet, şu an ışık yanmadı. Niye yanmıyor Lina?
Şuna. Neden yanmıyor? Şimdi mi alacağım?
Bir, bir saniye. Evet, şöyle arkadaşlar. Işığı da bayağı kuvvetliymiş.
Evet.
Değil mi? Şöyle.
Şey arkadaşlar, e, bunun şarj aleti galiba anne.
iki metre boyundaymış. Yok, iki metreye kadar uzuyormuş.
Evet. Bu şarj aletinin galiba dolanmaması gerekiyor.
Evet.
Öyle mi? Ha, güzelmiş.
Işığın böyle tonları var.
Ha.
Değişik renkler var. Birkaç tane. Evet, böyle biz beğendik arkadaşlar.
Sarı da.
Yani hem de çok uygun.
Evet.
üç yüz liraya aldık. Evet, videomuz burada bitiyor.
Evet, bence de.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.